Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkın'da son dakika şok edecek bir veda yaşanıyor. Çok konuşulan sezon finalinden sonra Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir'in gerçek hayatta ayrılık kararı alması yeni sezonda neler olacağını merak ettirirken dizide şok bir veda yaşanacağı iddia edildi. Yalı Çapkın'dan ayrılan isim arkadaşlar Kazım Ağa diye konuşuluyor arkadaşlar. Böyle bir ayrılık olacak ben düşünmüyorum. Kazım Ağa baş karakterlerden biri arkadaşlar. Dizinin önemli isimlerinden. Bence yeni sezonda devam edecek. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazın arkadaşlar. Hangi oyuncuların diziden çıkmasını veya kalmasını istiyorsanız yorumlarda buluşalım. Muhteşem görüntülerimiz arda arda gelecek, paylaşımlarımız olacak. Biz takipte kalın, kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.